Bu videoda Horseman yani binicilik görevlerinin sonuncusu olan 10. görevle devam ediyoruz. Bu görevde bizden görevde belirtilen 9 vahşi at türünü evcilleştirmemiz isteniyor. Göreve New Hanover bölgesindeki bu konumu tarayarak başlayacağım. Bu konumda bayağı bir at türüne rastlayabiliyorsunuz. Elimize dürbünümüzü alıyoruz ve başlıyoruz çayırda çimende gezmeye. İlk atımızı belirttiğim bölgede bu konumda buldum. Tennessee Walker cinsi at. Sakinleştirme tuşuna basarak yaklaşıyorum.
Easy now. See?
Yanına gelince atlıyorum üstüne. Onun gitmeye çalıştığı yerin aksine yön vererek ve sakinleştirme tuşuna basarak kolaylıkla sakinleştiriyorum.
You and me, miss.
İkinci atımıza da aynı bölgede rastlıyoruz. Kentucky Saddler cinsi. İlk denemede elimden kaçtı. Biraz ileride yeniden yakaladım ve sakinleştirdim.
There, there. All right. Madam.
Üçüncü atımıza da yine aynı bölgede buldum. Morgan cinsi at. Onu da yavaş yavaş sakinleştirerek yaklaşıp atladım üstüne ve onu da evcilleştirdim. Dördüncü atımıza da o bölgede buldum. Mustang cinsi at. Bu genelde bir grup atın içinde tek başına bulunabiliyor. Yani bir grup ata rastlayınca hepsinin cinsine tek tek bakın. Kementi elimize alıp koştur koştur yakalıyorum atımızı. Sonrasında binip üstüne aynı şekilde sakinleştiriyorum. Beşinci atımıza da Riggs istasyonunun hemen altında rastlıyoruz. American Paint cinsi at. Bu bölgede Nakota atına da rastlayabiliyorsunuz. Hatta biraz daha gezince aynı bölgede Nakota atı cinsine de rastladım. Onu da kementle yakalayıp hızlıca sakinleştirdim. 7. atımıza Creek Nehri civarında rastladım. Amerikan Standard Bred cinsi at. Onu da kementle yakalayıp binip üstüne sakinleştiriyorum. Bu bölgede American Paint atına da rastlayabiliyorsunuz. Bu bölgede at konusunda iyi bir popülasyona sahip. 8. atımız Appaloosa cinsi at. Ben Valentine batısındaki bu kayalık konumda Macar melezi atı ararken rastladım. Hemen hızlıca kementleyip ve atlayıp üstüne onu da evcilleştirdim.
Not a big deal. Easy. Hey, whoa. Worst of it's over, miss.
Son at olarak Hungarian Half-Breed kalıyor. Arthur'la yapanlar için zor olmasın diye Blackwater tarafına geçmeden tüm atları yakalamaya çalıştım ama Macar melezini bir türlü bulamadım. Blackwater'ın kuzey kısmında bu atın kahverengi cinsini rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Hızlıca onu da kementliyorum ve atlıyorum üstüne. Onu da evcilleştirdikten sonra 10. binicilik görevini de bitirmiş oluyoruz. Biraz sabır ve şans gerektiren bir görev. Binicilik görevlerini de tek link olarak yorumlara sabitliyorum. Şansınız açık olsun dostlar.